Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde update işlemini gerçekleştireceğiz. Ee, update işlemini gerçekleştirmeden önce neler yaptığımıza tekrar bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi e, personel kontrolörü çalıştığı anda gördüğünüz gibi veri tabanı tablomdaki verileri bana ne yaptı? Listeledi. Şimdi benim amacım ne? Update işlemini gerçekleştireceksem Ayşe Varol'a tıklandığı zaman örneğin Ayşe Varol bilgisini e, bir ne yapsın? Form elemanlarına aktarsın. Ve ben yeri geldiğinde bu form elemanlarından ne yapayım arkadaşlar? Ayşe Varol hakkındaki işte personel numarasını, işte ne bileyim ismini, soyadını güncelleyebilelim. Hatta ne yapalım? Silme işlemini de gerçekleştiririz. Ee, önce biliyorsunuz ki şu an herhangi bir e, tıklama olayı yok. Herhangi bir adres vermedik. Ee, ben şunu istiyorum. Personel kontrolörü çalıştığı anda, örnek veriyorum, show fonksiyonu çalışacak. Ve show fonksiyonu çalıştıktan sonra örneğin Ayşe Varol e, personelinin I D değeri üç. Ne yapacak? Bu bilgiyi e, update kısmına gönderecek, öyle değil mi? Önce e, ne yapalım? Şu bilgiyi, bu e, link kısmını düzenleyelim. Tıklama olaylarını gerçekleştirelim arkadaşlar. Bunun için nereye geleceğiz? Personeller view'una geldik. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir adres vermedik daha. Şöyle yapalım. Buraya hemen ne diyelim? Base U R L dedikten sonra hangi controller? Personel controller'ı. Peki hangi fonksiyon çalışacak? Show fonksiyonu diyelim. Ve bu fonksiyonun da bir parametresi olacak değil mi? I D değeri. Hemen bu I D değerini de ne yapalım? Gönderelim. Nasıl göndereceğiz? Hemen burada. Evet. Şurada ne yapacağız arkadaşlar? Evet. I D değerini ne yapalım? Yazalım. Evet. Bu şekilde ne yaparsınız? Oluşturursunuz. Tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Personel kontrolörümü çalıştırdım. Örneğin bakın Ayşe Varol'a tıkladım. Gördüğünüz gibi e, şu an show fonksiyonu olmadığı için e, bir hata aldık. Evet, şu an çalışıyor değil mi? Bakın show fonksiyonu ve I D değeri gelmiş bir. İşte Okan Kurt'a tıklıyorum. Bakın I D değeri on yedi. Buna tıklıyorum. I D değeri kırk altıymış gibi. Şimdi ne yapalım? Ee, show fonksiyonunu oluşturalım arkadaşlar. Hemen kontrolörümü açıyorum. Burada ne yapacağım?
Show fonksiyonumu oluşturacağım. Ve tabii bu show fonksiyonu ne yapıyor? İçerisinde bir I D değeri alıyor parametre olarak. Şimdi ilk yapacağımız iş tabii ki bir model nesnesi oluşturmak olacak. New personel değil mi? Personel modelinden bir nesne ürettim. Şimdi ben e, oluşturmuş olduğum model nesnesi sayesinde veri tabanındaki fonksiyonlara ulaşabiliyordum. Hangi metoda ulaşacağız? Hangi metodu çağıracağız? Tabii ki find metodunu. Benden bir I D değeri bekliyor bakın arkadaşlar. İlk parametre I D değeri bir geriye bir array döndürüyor. Ve ben buraya ne yazacağım? Parametre olarak gelen I D değerini yazacağım. Bu arka planda e, nasıl bir sorgu çalıştırıyor? Şu şekilde. Yazalım, onu da yazalım. Tablonun ismi I D. Evet, bu şekilde bir sorgu çalıştırıyor aslında find metodu. Peki şimdi e, bu bilgiyi aldık. Fakat bunu ne yapalım? Bir e, data değişkenimin içerisine atalım. Evet arkadaşlar, tabi bu show fonksiyonu da geriye bir e, view döndürmek zorunda. Return diyelim. Hangi view'u geriye döndürsün? Personel düzenle view'ını geriye döndürsün. Peki e, buraya hangi datayı göndereceğiz? Buradaki datayı göndereceğiz. Nasıl gönderiyorduk? Bu şekilde personel diyelim. İsmine personel diyelim. Ve data değerini ne yapalım? Aktaralım. Evet. Artık personel düzenle view'ında ne yaparız? E, personel olarak e, personel array'ini kullanarak ne yaparız arkadaşlar? O verileri ekrana yazabiliriz. Şu an her şey hazır fakat personel düzenle view'ını oluşturmadım. Hemen oluşturayım burada. Evet. Hızlı bir şekilde burası personel düzenle olsun başlığı. Ee, body kısmını ne yapalım? Ben burada personel ekle kısmında bakın arkadaşlar şuradaki ifadeyi aynı kopyalıyorum. Evet. Kopyaladım. Ve buraya geldim, yapıştırdım arkadaşlar. Evet. Tabi e, burada ne yapalım? Burası güncelle olsun.
Evet. Peki bu güncelleye basıldığında, submit olayı gerçekleştiğinde hangi fonksiyon çalışsın? Update fonksiyonu çalışsın. Oluşturacağız birazdan. Hmm, şimdi burada ne, ne isim vermiştik? Personel demişiz. Şöyle diyelim, bu form ne zaman ekrana basılsın arkadaşlar, gelsin. Personel array'i geldiği zaman değil mi? Böyle bir değer geldiği zaman. Şöyle diyelim hemen. Evet. Şöyle oluşturalım arkadaşlar. If diyelim. Evet, daha önce bu yapıyı çok sık kullandık. Ne diyeceğiz? Personel. Böyle bir değer gelmişse aşağıdaki işlemleri gerçekleştir diyelim. Ve aşağıda da ne yapalım? Kapatalım. Bu şekilde. Evet. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet, Ayşe e, Varol'a tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi sadece ne yaptı? Buralara e, bu form elemanlarının içinde ne yapacak? Bu bilgileri yazması gerekiyor. Çünkü bu işlemi daha gerçekleştirmedik. Evet, şu an çalışıyor her şey. Şimdi bunların arkadaşlar e, value değerini ne yapmamız lazım? Değiştirmemiz gerekiyor. Buraya value değerlerini eklememiz gerekiyor daha doğrusu. Evet. Mesela personel no alanına geleceğim. Value değeri neye eşit olacak arkadaşlar? Şuraya şunu yazabiliriz artık değil mi? Dolar personel ve personel no. Değil mi? Bu şekilde. Bir çalıştıralım. Gerçekten geliyor mu? Ayşe Varol'a tıkladım. Bakın personel numarası onmuş. Okan'a tıkladım. Personel numarası altmışmış. Aynı şekilde diğerlerini de ne yapalım arkadaşlar? Ee, düzenleyelim. Yine value değerini ne yapacağız? Bu şekilde. Buraya da ne yazacağız? Personel hadi diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şurada da ne diyelim yine? Yine value değerini yazalım. Ve burada da bu sefer bu şekilde yazalım. Bazı arkadaşlarımız bu şekilde alışmış herhalde. Echo komutunu kullanarak ne yapalım? Personel soyadı diyelim ve noktalı virgülümüzü koyalım.
Çalıştıralım arkadaşlar. Ayşe Varol'a tıkladım. Gördüğünüz gibi şu an her şey çalışıyor. Peki. Ee, submit olayı gerçekleştiğinde, yani güncelle butonuna basıldığında hangi fonksiyon çalışacaktı? Update fonksiyonu. Hemen aşağıda update fonksiyonumu oluşturayım. Evet. Bu update fonksiyonu da arkadaşlar e, oluşturduk ama ne yapmamız gerekiyor? Bir model nesnesi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde model nesnemizi oluşturduktan sonra artık update işlemini gerçekleştirebilir miyiz? Bir bakalım. Burada hangi fonksiyonu kullanacakmışız? Evet, bakın update. Ve benden bir I D değeri bekliyor. Bakın arkadaşlar. Evet. Hatta update metoduna bir bakalım arkadaşlar. Kontrol tuşuna basıp update metoduna tıklarsanız bakın ilk parametre benden bir I D bekliyor. Hangi personelin e, I D'si güncellenecek ve sonra benden data bekliyor. Hemen ne yapalım biz de arkadaşlar? Bu update kısmını oluşturalım. Ee, <clears throat> evet. Evet, e, benden ilk parametre I D istiyordu değil mi arkadaşlar? Peki ben bu I D'yi nasıl alacağım sizce? Tamam, ben datamı oluşturabilirim. Hatta gelin önce datamızı oluşturalım. Evet, bir array, array'imizi oluşturalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Yine e, bunları post metoduyla çekmemiz gerekiyor. Şimdi buraya gelip işte personel no dedikten sonra artık buraya e, post metoduyla ne yapacağız? Personel numarası alanına değerini atayacağız. Nasıl atıyorduk arkadaşlar? Postla veriyi nasıl çekiyorduk? This anahtar e, sözcüğünü kullanarak request diyorduk ve get post diyorduk. Ve buraya da e, formumuzda nasıl isim vermiştik? Personel no demiştik. Aynı şekilde diğerleri için de arkadaşlar ne yapacağız? Oluşturacağız. Şurası adı, şurası soyadı, adı ve soyadı.
Evet. Dikkat ederseniz burası veri tabanında e, artık tablonun alanlara nasıl isim vermişseniz onu yazıyorsunuz. E, burası da formunuzda artık nasıl isim vermişseniz onu yazıyorsunuz. Peki şu an datam hazır. İkinci parametre olarak data değerini göndereceğim. Peki ilk parametreye ne yazacağım? O zaman şurası e, bir I D değeri alması gerekiyor değil mi? Update fonksiyonu. Tamam. Parametre olarak aldı diyelim. Ve ben buraya I D değerini yazdım. Fakat e, şu fonksiyon, update fonksiyonu neredeydi? Personel düzenle. Yani ben şuraya ben ne yapacağım arkadaşlar? Bir I D değerini göndermem gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde ne yapacağız? Ee, buraya I D değerini de yazmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Action kısmında düzenledikten sonra bu I D değeri buraya gelecek. Bu I D değeri de update fonksiyonu içerisine gidecek. Evet, şu an herhalde her şey hazır. Hatta şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, güncelle diyelim. Evet. Bir değişkene atadım bu değeri. Şöyle diyelim. Eğer güncelle işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşmişse ekrana ne desin? Güncelleme işlemi gerçekleşti desin. Değilse de ne desin yine arkadaşlar? Güncelleme işlemi başarısız oldu desin. Peki. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok gibi. Tekrar burada personel kontrolörümü çalıştırıyorum. Başa gidiyorum. Mustafa Tufan'a tıkladım. Örneğin Mustafa'nın personel numarasını değiştireceğim. iki yüz elli yapacağım. Gerçekten de e, güncellenecek mi bir bakalım. Güncelle diyorum. Evet, bakın güncelleme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti. Geri gidelim. Mustafa'ya tıklayalım. Bakın artık iki yüz elli olarak ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor. Demek ki güncelleme işlemi gerçekleşmiş. Şu deneme denemeyi değiştirelim. Mesela bunun ismini test deneme diye güncelleyelim. Güncelle dedik. Evet, gördüğünüz gibi bakın test deneme olarak güncellendi. Güncelleme işlemi arkadaşlar bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.